Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Dünya devinden Türkiye açıklaması. Faaliyetlerimizi büyütmeye hazırız. Kıymetli takipçilerimiz, D H L Üst Grup Yöneticisi Frank, İstanbul Havalimanı'na gelişmiş bir operasyon merkezi inşa ettirmek için yüz otuz beş milyon avro yatırım yaptıklarını anımsatarak, Türkiye'deki faaliyetlerimizi büyütmeye hazırız. Önümüzdeki yıllarda da büyük yatırımlarımızı sürdüreceğiz. Daha fazla hizmet merkezimiz ve yeni depolarımız olacak açıklamasında bulundu. Frank, sanal ziyareti sırasında bir televizyon kanalındaki Finans Merkezi programına katıldı ve yeni tip koronavirüsün lojistik sektörü üzerindeki etkileri, aşı dağılımı ve Türkiye'deki yatırımlar gibi konulardaki soruları yanıtladı. Açıklamaya göre Frank, salgının ekonomik etkileri sonucunda e-ticaretin daha hızlı büyüdüğünü belirterek, Covid on dokuz tüm sektörleri ciddi anlamda etkiledi. Öte yandan tüketici davranışı ilk sokağa çıkma kısıtlamaları döneminden ikincisine kadar geçen sürede değişti. İnsanlar başlangıçta işlerini koruyabileceğinden emin değildi. Ama ikinci sokağa çıkma kısıtlamaları döneminde yeniden alışveriş yapmaya başladılar. İnsanların giderek daha çok online alışveriş yapması da e-ticaret hacmindeki muazzam artışa yol açtı. iki bin yirmi bir yılında e-ticaretin ve online satışların güçlü kalmaya devam edeceği, ayrıca B iki B sektöründe de bir hızlanma olacağını göreceğiz açıklamasında bulundu. Aşı dağılım süreci ve küresel ekonomi üzerinde oluşacağı olumlu etkiler konusunda da iyimser konuşan Frank şunları kaydetti. Biz de ilaç sektörüyle birlikte aşıları dünyaya dağıtmak için son derece hazırlıklıyız. Türkiye dahil dünyanın her yanında pek çok insanın yaz sonuna kadar aşıya erişebileceğine, turizmin de olasılıkla yaz aylarında açılacağına inanıyorum. Yılın ikinci yarısında hayatın normalleşeceğine dair oldukça iyimserim dedi. Frank ayrıca Türkiye'deki faaliyetlerimizi büyütmeye hazırız. Ayrıca Türkiye'de şirketlerin büyümesini ve ihracatını artırmasını destekleyecek önemli fırsatlar olduğuna inanıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da büyük yatırımlarımızı sürdüreceğiz. Daha fazla hizmet merkezimiz ve yeni depolarımız olacak ifadelerini kullandı.